PUBG videosu gelecek. Belki bu videodan hemen sonra da gelebilir. Şarjım 5 arkadaşlar. Yani çok kötü bir şey. Allah belanı versin ya. Sarı kart. Ay kırmızı bir tane oyuncumuz da sakat lan. Nasıl sakatladı şu oyuncu? Adam gelmedi be. Şu alttaki şerefsiz gene mi geldi ya? Gelince gitmiyor oyun. Şöyle sarı yap. Allah belanı versin. Arkadaşlar bekleyin. Evet geldim arkadaşlar. Videoyu durdurunca gitti şerefsiz ya. Ulan beni o zaman neye uğraştırıyorsun? Neyse kupa ikinci tur. Küresel mücadele lan. Şunu sabah yapmayın. Şunu sabah yapıyorlar. Hava bir de açık. Oğlum. Bu arada vay taraftarlara bak. Bu arada oha lan sahayı ne yapmışlar? Önemli bir kupa. İkinci tur. Arkadaşlar burada takımımın ismi Pro Spor yaptım. PSR kısaltması. Kendim uydurdum öyle bir isim. Kısaltması PSR. Şimdi Kuasi. Kuasi. Ve gol! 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 Çıldırdım. Gol. Hava. Bu arada evde de tekim. Annemler misafirliğe gitti. O yüzden çok ses çıkarmak istemiyorum. Burada kuş var. Yanımda değil ama gitti. Kafes de orada. Bağırmak da istemiyorum ya da. Korkuyorum bir de bağırmaktan biliyor musun? Ama bu videoda belki bağırabilirim. Bir videoda arkadaşlar, bu videodan sonra şarjım... Lan ne sarı kartı veriyorsun? Ne sarı kartı veriyorsun? Orada formu var. Ne sarı kartı veriyorsun? Manyak mıdır nedir ya? Sarı kart veriyor bir de ya. Hakemin ben tam var ya. Vurdu atamadı. Oradan atarsan oradan denersen atamazsın. Bu arada yere golü atan yeni oyuncu arkadaşlar. Bir tane maç yaptım. 4 golünü attım. Bu 5. golü oluyor. Adam bir maçta 4 gol attı lan. Şimdi gitti. Yeni transfer. Kuas uzaklardan şut. Top dışarıda ben biliyorum. Oğlum boş faule sarı kart veriyor ya. Ne biçim bir hakem bu ya. Bu arada oyunun grafikleri 30 FPS. Allah belasını versin. O yüzden kötü gözükecek video. La 60 FPS de oyun arkadaşlar. 60 FPS'e bir aldım, oyun kasıyor. Kafayla top dışarıda. Kalecide kaldı. Arkadaşlar. Aa, dur kısa verdi. Hadi be. Arkadaşlar 60 FPS oyun kastığı için şey yapamadım. Çekemiyorum. İndire indire adam tablet kasıyor aga. Şimdi maça gidiyorum, oyun kasıyor. Penaltı. Penaltı sana vermezsen ağzına. Lan ona kavga çıktı. Bu maçta da kavga çıktı lan. <laughs> Oğlum bunu atma, atamazsın ağzına ederim.
Senin ağzına ederim. Penaltı kaçtı. Allah belanı versin. Hakem ona sarı verme. Ona sarı vermezse, ona sarı vermeseydin var ya senin de var ya. Lan geliyor, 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 geliyor. Ananı. Tableti attım. İyi kırılmadı. Yok şöyle kırılmaz da zaten. Yavaş attım. Lan kasma, kasma video. O penaltıyı nasıl kaçar? Aga şunu sürtünerek yapıyor ya. Ekrana böyle şey yap. Şimdi geliyor. Geliyor. Vur. Vur. Gol. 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 Sessizlik oldu evde. Salak gibi video olacak arkadaşlar. Yok. Lan ayağına niye almıyor şu topu ya? O penaltıyı arkadaşlar böyle sürtünerek böyle ekrana şöyle yapıyor gidiyor. Ama şöyle basarak olmuyor ya. Bir penaltı kaçtı. Şimdi geliyor gene. Gene geliyor. Kouassi. Ananı. Bir gol pozisyonu kaçtı. Allah belanı, iki gol pozisyonu kaçtı. Artı 2 dakika veriyor. Allah'ım. Allah'ım. Oğlum sinirleneceğim bak. Hakem. Ya bu hakem ne ayağı? Allah belasını versin böyle hakemi. Böyle hakemi uğraştıranım var ya ben. Free Fire indirdim bu arada. Free Fire oynamak istiyorum. Max da var bende. İşte bir tanesini oynarım işte, hangisini oynarsam da, ama PUBG çekebilirim. Lan! Lan bütün oyuncular enerjiler gözüktü ya. Oyunun FPS'inde lan sen de topuk. Senin var ya, senin var ya senin. Sen kimsin oğlum? Sarı kart yemiş. Oğlum gel lan şuraya. Kırmızı verme, kırmızı verme, kırmızı verme. Kırmızı verme. Senin gibi hakemi ben var ya. Ya sövmek desin.
Allah belanı versin senin gibi hakem. O penaltıya kırmızı verecektin aslında. Allah belanı versin. Şerefsiz. O gol olsaydı var ya kaleci. Seni var ya bir hakemle senin kafa kafaya tokuştururdum. Hakem. Ulan var ya. Şerefsizsin hakem. Yürü git lan buradan. Yürü git bu maçtan. Bu maça seni göreve alanım. Bu maçı aldıranın da. Gol mü? Ananı satayım. Oğlum direkten döndü. Şimdi sol. Sağ. Ulan tam ayağa kalkıyorum ben gol atacağım diye. Kupa maçı arkadaşlar, böyle kupa maçını da çok seviyorum ben. Lan sen şunu. Oğlum oyun kasıyor kasıyor ya. Videolarda kasıyor oyun. Ne oldu lan? Kamera gitti. Kamera. He. Dur. He, düzeldi. Hakem bak vallahi bıktım ha. Bunu da boşu boşuna yedik bu sarı kartı da biliyorum. Oğlum az önceki vuruş nasıl direkten döndü ya? Ama çok iyiydi ha. Lan senin var ya başlarım bak. Ona kırmızı kart verme. Allah belanı versin bak. Penaltımız kaçtı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ona faul verseydin topa müdahale bak o. Faul var tabi. Kırmızı ver. Kırmızı ver. Kırmızı ver. Allah belanı. Kırmızı kart. Sarı kart. Kırmızı kart. Şimdi at. At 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 at. Gol zannettim. Allah belanı versin. Oğlum onu var ya sarı. Yürü git lan önüne. Şerefsiz. Penaltı yapıyor ardından şey yapıyor. Oğlum bu videoda ne sabah PLS videosu çekmiştim. O video çok kötü oldu. Kasıyordu oyun. Bu daha çok kasıyor değil. O daha çok kasıyordu da bu az kasıyor yine de. Oğlum oyun yavaşladı. Oğlum bu ne biçim bir maç lan, ilk defa böyle bir. Bakın hep videolarda oluyor arkadaşlar. PES 2021'de de böyle bir, yani PES 2020 sen ona çarmıha atsaydın. Penaltı ver. Penaltı ver. Penaltı ver. Penaltı, penaltı ver. Oğlum öleceğim öleceğim. Adamlar taçtan gol atıyor. Taçtan gol atıyor. Biz daha kafayla atamadık. Hakem Allah belanı versin hakem. Hakem maçın içine... Ya küfür etmek istemiyorum. Sonra dislike atıyorlar arkadaşlar videoya. Küfür etmek istemiyorum. Sonra videolar lan sesim gitti. Sesim kısıldı. Ah. Dur sesim iyi gelmiyor. Dur sesim iyi gelmiyor. Sesim iyi gelmiyor. Allah belanı versin. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hakem. Ona verseydin senin var ya.
Geldik. Bitti, ne oldu lan? Ha hakem ne oldu lan? Sildim seni he. Sildim. Sen bize mi yapıyordun lan o şikeyi he? Sen bize o şikeyi yapar mıydın hakem? He? Yapar mıydın? Yapmazdın oğlum, yapmazdın. Arkadaşlar önemli anları izleyeceğim bu maçta. Bakın güzel güzel golümüz. Oğlum yalnız o değil de o direkten dönen şut çok iyiydi bakın. O birazdan gelir o. Kuasi Allah belanı versin, oradan dönmüş. Şerefsiz ya, gol pozisyonuna bak bak. Geri zekalı. Gol geliyor şimdi de. Kaleci senin yapacağın işe tüküreyim ben. Gene şans 2 Allah'ım ya. PES'te de böyle olmuştu. Dur bakayım 2 mi Allah'ım 2. Ulan var ya burada kırmızı verdi. Allah bak. Bak şimdi bak. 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 Bak burada ne var? Burada ne var? Heh, geri zekalı. Bir mal daha. Bak şimdi. Oh, al. Oğlum çok iyi vuruş. Bu oyun bana gıcıklık olsun diye yapıyor. Bu oyun bana gıcıklık olsun diye yapıyor. Onun kırmızı kartını neden göstermedin? He? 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 Geri zekalı oyun. Lan bağırmak istemiyorum. Bakın Allah çarpsın bakın. Bilerek bağırmak istemiyorum bak. Bak. Kuasi Allah belanı versin. Yürü git lan. Oyuna gir. Geri zekalı. Elimi vurdum. Of. Sabah da tam video çekerken burnumu tablete vurdum. O yüzden videoyu sildim. Hala ağrıyor. Şimdi elimi vurdum. Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ya sesim çok kötü geliyor. Kısıldı sesim. Bağırmaktan dolayı da arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.